Şu işe bak yahu. Kışla kumandanı Albay Rıza Efendi haber yollamış. Dünyalar güzeli kızımız Mihriban'ın metini duymuş. İstemeye gelecek. <laughs> Başımıza devlet kuşu kondu, devlet.
Ya kızını bir zabit istedi diye sanırsın devlet. Kışlanın halini görsen devlet değil rezalet.
İnsan haset olunca buluttan kapar rutubet. Benim kızım dünya güzeli, seninki bir gudubet.
Kızıma gudubetliğinin büyük kızı üstünüze afiyet. Kızın yanıp tutuşuyor diyorlar. Mühim olan iffettir, iffet.
Kızımı koskoca kışla kumandanı istiyorsa vardır bunda bir hikmet. Senin kızını nah isterler, izdivaçta varsa keramet.
Halk içinde muteber olan nesneye yoktur devlet gibi. Devlet senin neyine? Senin zevcen de bir şirret gibi.
Hop hop! Dil uzattığın haneye koskoca kışla kumandanı damat geliyor ona göre.
Ya oraya kışla demeye bin şahit lazım ya. Karagöz'ün çadırı gibi ya. Ora kışla olsa ne olur, olmasa ne olur? Ya Osmanlı ordusunun en kötü zabiti senin kızına talip olmuş. Sen yani şimdi burada utanacağına hava atıyorsun ya.
Bana bak! Müstakbel damadım hakkında böyle konuşamazsın. Duyarsa fena yapar ona göre.
Gelsin de sorsun görelim bakalım. Yakında Osmanlı ordusu o kışlayı boşaltır. Ne kumandan kalır ne de asker. O zaman gör bakalım kimin borusu ötüyor.
Ulan öttür de görelim be.
Görmeye o kadar hevesliysen ben sana gösteririm ben seni. Gel, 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 öyle kaçma, öyle kaçma.
Kışlaya yaklaştık paşam.
Nihayet. Dur! Şu tarafa bir çadır kuralım. Biraz soluklanırız orada. Ben tebdili kıyafet gezeyim. Şu kışlayı ve ahaliyi bir denetleyeyim bakayım. Davut sen de aynısını yap. Ortalığı bir kolaçan et bakalım.
Baş üstüne paşam.
Mihriban, Mihriban dur.
Senin ne işin var burada ya? Niye geldin sen?
Sana bir şey diyeceğim. Ben seni görür görmez şu kalbimden vuruldum. Sana ilk görüşte aşık oldum Mihriban. Bundan sonra sensiz yaşayamam. Yani izdivacına talibim. Yakında sefere çıkacağız. Şayet senin de bende gönlün var ise gelip babandan isteyeceğim seni.
Benim de gönlüm sana varır Bahtiyar ama... Ama maalesef sizin kışlanın kumandanı Albay Rıza Bey beni istemeye gelecek. Babam beni ona verecekmiş.
Sen hiç üzülme Mihriban. Ben Albay Rıza'dan önce gelip babandan isteyeceğim seni.
Yani sen gelsen bile babam... Mihriban! Çabuk, çabuk yok ol buradan git. Git, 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 git. Hadi git sen de. Ke- Kedi! Git. Gitsene hadi. Hadi git. Arsız kedi ya. Pist, hadi yürü. Git.